Sevgili izleyenler, hepinize merhabalar. Spor Toto Tuttur programına hoş geldiniz. Arena Lezzet Durağı'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve uzun bir aradan sonra Kemal kardeşim tekrar sahalara geri döndü. Birçoğunuz da soruyordu ve şu anda karşımda sevgili Kemal. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. İyi gördüm Kemal seni.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Tabii ki Allah razı olsun. Yani bir zor bir süreç yaşadık.
Önemli bir ameliyat geçirdin, bir operasyon.
Bel fıtığından beri bir zor bir süreç yaşadım. Bunda 40 gün falan oldu. Ameliyatta bana yardımcı olan doktoruma öncelikle teşekkür ediyorum. Güzel bir ameliyatım geçti. Bundan sonra hayatım vallahi çok güzel olacak. Çünkü bu kadar kolay olacağını bilsem bu ağrıları çekmezdim. Hani hiç kimseye, herkese de tavsiyem hiç ağrıyı çekmeyin. Çok basit bir ameliyat.
Ameliyat olun diyorsun ama ondan sonrası var tabii ki.
Ha. Ha, belli bir şey şu an tabii ki ilk zamankiler gibi yani şu an ayağımda bir güçsüzlük var ama o da zamanla güçlenecek.
Ve sevgili Kemal, artık milli maçlara doğru gidiyoruz. Liglere ara verildi ve ilk karşılaşmamızda Türkiye-Bulgaristan arasında oynanacak. Ama oraya geçmeden önce son bir aydan bu yana ülke adeta çalkalanıyor. Senin de hakkını yemeyeyim bu konuda. Sen Akgüre'de çalışırken bize söylüyordun. Biz de bu kadar da olmaz diyorduk ama neler neler çıktı. Bu bahis konusunda neler diyeceksin?
Ya bahis içerisinde balık baştan kokar diye bir laf var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ülkede federasyon başkanı ne yapmış? Daha önce Beşiktaş Kulüp Başkanıydı. Federasyon başkanı bahis şirketi yok mu? Var. Şu anki Fenerbahçe yönetim, Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı kim? Saadettin Saran. Ve de bu adam Saadettin Saran denen adam benim hani düşmanlığım yok. Yolda tanım beni tanımaz. Hiçbir alavere dalavere yok onda. Adam 3 yıl yurt dışı yasağı varmış. Duyum bilgilerime göre. Artı bu şahıs yıllarca bahis şirketi olan şahıs. Futbol yasasında ne diyor? Futbolda bahis oynatan ve oynayan ve bu şikeye, şu takımda yani herhangi bir bahis olaylarına karışan kişi oynatan ve oynayan diyor. Buraya çok iyi dikkat edilmesi. Oynatan bahis şirketi yok muydu?
Evet.
Ha, bitti. Bu tür insanların sadece Saadettin Saran'a göre demiyorum. Bu tür insanların futbol sahalarına girmesi bile yasak.
Hangi kulüple olursa olsun diyorsun.
Olursa olsun bak futbolda yöneticiliği bırak, başkanlığı bırak, hocalığı bırak, malzemeci, masör bile olamaz. Anladın mı? Artı futbol müsabakalarına girmesleri de yasak diye biliyorum. Yani bir yanlışım olabilir, yasak diye biliyorum. Bu şahıslar, dur.
Ama gel gör ki burası Türkiye.
Bu şahıslar ne oluyor? Abi Türkiye'de adam şimdi yani öyle diyeyim. Beşiktaş kulübü battı. Nasıl battı Beşiktaş kulübü? Nasıl battı bilenler var mı? Bilmiyorlar. Fenerbahçe kulübü. Şimdi ben şuna iddia ediyorum. 50 yaşındayım. 40 yıldan beri futbolun içerisindeyim. Bu olay Fenerbahçe Başkanı Ali Koç görevine seçimi kaybetmemiş olsaydı yine çıkmayacaktı. Haksız yere seçimi kaybettiği için Saadettin Saran başkan olduğu için çıktı. Çünkü yıllar, aylar önce Ali Koç'u savcılık ifadeye çağırmıştı. Çünkü Ali Koç'u ben severim. Niye? Ali Koç düzgün bir insan normalde. Ama adamın, insanın hakkını demek ki bu işte de alaveder yani çıkarcı işler var. Ali Koç'un paraya mı ihtiyacı yok ama Ali Koç'un hakkını yendiğini düşünüyorum. Niye? Çünkü Ali Koç bağırıyordu. Niye bağırıyordu? Çünkü saha içi. Öyle, ya böyle bir şey var mı ya? Beşiktaş takımı Gençler Birliği'ni yeniyor 1-0. Gençler Birliği'nin yürüyecek hali yok. İki tane gol yeniliyor. Bir de maç saat 5'te. Bu izleyiciye bir baksın bakayım. Erken oynanan maçlarda, 5'te oynanan maçların hangisi favori takımlar kazanmış? Bir bakın bak. Hiç favori takımların kazandığı %10'dur.
Neler neler incelenmesi gerekiyor sevgili Kemal.
Bu şimdi bunlar bak şu an var ya 1000, 3000 küsur futbolcu diyorlar. Bunlar var ya bence var ya çekirdek kabuğunu bile doldurmaz. Bunların başları çok önemli. Bunların başları kim? Biz seninle program yaparken de söylemiştik. Menajerler ve futbolcular ve teknik adamlar. Niye diyeceğiz? Bazı futbolcular, bazı teknik adamlar nasıl? Sen sanar ki bu futbolcu Galatasaray'ın, Trabzon'un veya örnek diyorum Artvinspor'un veya Erzurumspor'un futbolcusu. Halbuki öyle değil. Nasıl? Bahis şirketinin, menajerlerinin aracıyla bahis şirketlerinin futbolcuları istedikleri zaman durduruyorlar, istedikleri zaman ilerletiyorlar. Nasıl? Formalite. Formalite topçu.
Şimdi biz bu konu sabaha kadar konuşsak da devam eder.
Nasıl formalite topçu? Ha, onun için. Ha, burada federasyonun da en çok büyük hatası var. Nasıl hatası var? Federasyon bu işin içine çok kötü girdi ve de eline bulaştırdı. Niye eline bulaştırdı dersen federasyon açıklama yapmayacaktı futbolcular. Niye açıklama? Futbolcuların isimlerini, bilgilerini savcılığa verecekti. Savcılık yürütecekti.
Gerekeni onlar yapacaktı.
Ha, şu an niye 47 futbolcunun ismini açıklamıyorlar? Niye açıklamıyorlar? Çünkü hepsi 47 futbolcunun ben eminim ki adım Kemal Başak. Eminim ki Kemal Başak olan 47 futbolcu da milli futbolcu. Milli futbolcu olduğu için bu müsabakalarda oynayacaklar olduğu için önümüzde Avrupa Dünya Kupası falan olduğu için isimler açıklamayacak. Bu iş yine sümen altı olacak. Çünkü birileri devreye girecek. Çünkü artık ülkede para din ve namusun önüne geçmiş.
Yani neler neler yaşayacağız, bunu da gelecek günlerde göreceğiz. Şimdi sevgili izleyenlerim, Spor Toto Tuttur programında maçlara geçmek istiyoruz. İlk karşılaşmamız milli takımımız Bulgaristan'ı konuk edecek ve şu anda ikinci durumdayız. Büyük bir ihtimalle de burayı ikincilikle bitireceğiz. Bulgaristan karşısında Türkiye nasıl bir sonuç elde eder?
Bulgaristan karşısında Türkiye'nin ben favori olduğunu düşünüyorum. Maç Türkiye'nin galibiyetiyle biter ama bazı futbolcular, bu olaylara karışan futbolcuları o maçta ben bir futbol takipçisi olarak anlayacağım. Çünkü o futbolcular çünkü ceza yiyeceğim mi, yemeyeceğim mi? Hep o dertte olacak. Topa vururken ve koşmasından belli edecek kendini. Çünkü bir diyorum ama bu müsabaka ne farklı olur ne şey.
Bir diyorsun.
Sadece bir olduğunu düşünüyorum.
G grubunda çok önemli bir karşılaşma sevgili Kemal. Polonya, Hollanda.
Polonya, Hollanda. Polonya normalde hani kötü bir takım değil ama Hollanda daha iyi takım. Bence Hollanda 2 diyor.
Gürcistan İspanya bizim grubumuzdaki müsabaka.
Gürcistan, İspanya 2 diyorum. Bank 2 diyorum.
Liechtenstein Galler
Liechtenstein, Galler, Galler'e 2 diyorum bu müsabakaya.
ve Danimarka Belarus.
Danimarka, Belarus, Danimarka'nın rakibi değil Belarus. 1 diyorum.
Slovenya Kosova müsabakası ilginç bir karşılaşma olacağı benziyor. Çünkü Kosova 7 puanla ikinci sırada, Slovenya'nın 3 puanı var. Eğer kazanırsa bir anda 6'ya yapıyor. Son maça doğru götürme ihtimali var. Ama sevgili Kemal, şöyle bir şey de var. Şimdi Spor Toto Teşkilatı maçları koymuş.
Evet.
Ama bazı maçlar öncesinde, böylesi önemli maçlar öncesinde birinci maçlarını oynayacaklar. Orada alınacak skorları şu anda hiçbirimiz bilemiyoruz.
Şimdi ben mesela Slovenya Kosova maçını ben takipçilerimize kapatmalarını öneririm. Çünkü Kosova denilen takım İsveç'i İsveç'te yendi ve hani büyük bir sürpriz yapmıştı. Bütün bizim takipçilerimizi yatırmıştı. Bizi de yatırmıştı o müsabakadan dolayı. Biz 13'ümüz olacaktı. 12 bildik o müsabakada. Kosova İsveç'i yendi. Slovenya'yı niye yenmesin? Ben müsabakayı kapatmalarını öneriyorum.
Geldim şimdi Yunanistan İskoçya karşılaşmasına.
Yunanistan İskoçya karşılaşması ben bankı 1 olarak görüyorum. Hani bütçesi geniş olanlar için 1 veya 0 diyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Yani Yunanistan'da iyi gitmiyor.
Yani Yunanistan iyi gitmedi. Sonuçta Yunanistan İskoçya'da o kadar amşan bir takım değil yani. Onun için ben 1 veya 0 diyorum. Yani bütçesi geniş olanlar 1 veya 0 oynasın. 2'ye gerek yok.
B grubunda direkt vize almak isteyen İsviçre son sırada yer alan İsveç'le karşılaşacak. Bu karşılaşma için görüşün nedir?
Ben şöyle söylüyorum. İsviçre İsveç maçını ben 1 diyorum. Hani fazla söze gerek yok. 1 diyorum.
Ve geldik sevgili izleyenler F grubuna. Bu grup karma karışık. Ne olacağı belli değil. Portekiz artık işi bitirdi. İkinci takım aranıyor burada ve Macaristan İrlanda ile karşı karşıya geliyor.
Macaristan İrlanda iki denk kuvvetli, iki denk takım diyorum ben bu takımlara. Onun için ben iki denk kuvvetli genç takımlara ben ikisi maça da bu maç müsabakayı yani kapatmalarını öneriyorum. 1-0-2 diyorum.
Ve geldik şimdi zaman zaman sürpriz sonuçlara imza atan bir takım, bir milli takım Arnavutluk ama karşısında da dolu dizgin devam eden İngiltere. Onlar da garantilediler Dünya Şampiyonası'na gitmeyi ve tabii ki onların hedefi artık kupayı almak.
Tabii İngiltere,
Çünkü Avrupa Şampiyonası'nda geliyorlar, kupayı alamıyorlar. Dünya Şampiyonası'nda ikinci tura kadar geliyorlar, 3-4 yok. Bu sene onların hedefi, yani gelecek yıllarda hedefi o kupalardan bir tanesini alabilmek. Şimdi Arnavutluk deplasmanına gidiyorlar.
ben şimdi Arnavutluk İngiltere müsabakası ben sürpriz bir müsabaka olabilir. 3 ihtimalle müsabaka olabilir. Ben yine de hani 0-2'den yanayım. 0-2'den yanayım. Çünkü bir de olma ihtimali olduğu için İngiltere'nin bir iddiası olmadığından dolayı çoğu futbolcuları hani Ne bileyim yani kendi ülkelerine vermeyeler bir de yani ne bileyim sakatlık falan olmasın diye.
Acaba yer vermeyebilirler mi? Hani
Hani 0-2 diyorum.
ve geldik şimdi Azerbaycan Fransa karşılaşmasına. Dünya kupalarına her zaman giden, Avrupa şampiyonalarında her zaman gördüğümüz şampiyonluklar elde etmiş bir Fransa.
Ya Fransa Fransa'dır yani. Fransa'nın şu anda hani baya güzel bir gelişimi var futbolda. Ben Fransa'nın Azerbaycan'ı rahat yeneceğini düşünüyorum. Keşke yenemese de Azerbaycan kardeşlerimiz puan alsa, daha sevinse, mutlu olsalar.
Mutlu olsalar değil mi?
Yani ben isterim ki ama gönlümüz Azerbaycan'dan yana.
Ama işleri zor.
Karabağ'ı da tebrik ediyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Maşallah yani dolu düzgün gidiyorlar. Chelsea maçını izledim. Müthiş maç oynadı Karabağ.
2-2 bitti karşılaşma.
2-2 bitti ama son dakikada atsa 3-2 yapayım ya da yedikleri gol şöyle söylüyorum. Hani 2-1 yeni galipken hani o kadar hücum yapmaya gerek yoktu. Hani 2-1 zaten galipsin. Sen geriye yaslan, ileride hızlı adamlar var. Bir kişiyi bırak. Hani belki 3'ü bulacakları yerde 2-2 yaptılar. Çok üzüldüm o maçta bak. Hani gönlümüz Azerbaycan'dan yana ama favorim Fransa.
Fransa diyorsun. Ve geldim şimdi Sırbistan Letonya karşılaşmasına. Ev sahibi Arnavutluk ile çekişiyor.
Sırbistan şöyle diyeyim. Sırbistan beni yanılttı geçen müsabakada. Yani Sırbistan şöyle diyorum. Sırbistan bence hani güzel yani iyi futbolculara sahip. Avrupa liglerinde oynayan Sırp bir sürü ünlü futbolcular var. Üst düzey futbolcular var ama hani yanılttı ama Sırbistan bu sefer 3 puan alacak diye diyorum.
Kazanacak diyorsun. Ve geldim şimdi çok önemli bir karşılaşmaya. İtalya, Norveç, ama bu karşılaşma öncesinde de iki takımın da müsabakası var ve Norveç evinde Estonya ile oynayacak, kazanır. İtalya'da Moldova deplasmanına gidiyor, o da kazanır. Ve son müsabaka olacak İtalya-Norveç karşılaşması.
İtalya Norveç, İtalya'nın Norveç rakibidir. Bence İtalya farklı yener bizi. İtalya yener bence.
Zaten böyle eşitlikte aralarındaki maçlara bakacaklar. Farklı yenmesi gerekiyor.
İtalya bu müsabakaları iyi oynar. Tecrübeli futbolcu, tecrübeli. Yani her turnuvada yer almış ülke. Onun için ben banko diyorum ve de birden ikiden fazla gol olur diyorum.
A grubuna geldik sevgili Kemal. Son iki maç ve 9 puana sahip iki takım. Almanya, Slovakya karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma öncesinde de Almanya Lüksemburg'la oynuyor. Slovakya ise Kuzey İrlanda ile karşı karşıya gelecek. O karşılaşmalardan gelecek sonuçlar da çok büyük önem arz ediyor. Almanya Lüksemburg'u geçer. Slovakya da Kuzey İrlanda'yı büyük bir ihtimalle geçebilir. Son maça kalır diye düşünüyorum.
Ben bu müsabakayı şöyle söyleyeyim. Bu sürpriz bitebilir bu müsabaka. 1 veya 0 diyorum. Çünkü Almanya ne yapacağı <laughs> belli olmaz bu Almanya. Onun için 1 veya 0 diyorum.
Ve son karşılaşmaya geldik sevgili takipçilerimiz. Son karşılaşmamızda Kuzey İrlanda Lüksemburg arasında oynanacak A grubunda.
Kuzey İrlanda Lüksemburg'u 1 diyorum. Bu müsabakayı 1 diyorum. Banko 1 diyorum.
Ve şunu da ben kendi programımda söylemiştim. Büyük bir ihtimalle sen de katılırsın. Milli maçlarda öyle hani 3 tane 5 tane sürprizler olmuyor. Belki bir iki tane oluyor. Onun için diyorum aman bütçeleri açmayın. Bir de devir haftası.
Ama
Şimdi bazıları büyük oranda oynamaya başladılar ya veya öyle gidecekler. Gitmeyin diyorum ben de. Yani bütçeleri açmayın, zevkinizi yapın.
ben şöyle söyleyeyim. Ben bizim takipçiler bizim yapmış olduğumuz programlardan anlarlar zaten. Ben milli maç aralarında ya milli maçlardan önce veya sonraki lig maçları hep sürpriz bitiyor. Türkiye Ligi'ne bakın, İtalya Ligi'ne bakın, Almanya Ligi'ne, Bayern Münih'e bakın örnek ben. Hep sürpriz bitiyor. Liglerden, milli maçlardan sonra da sürpriz bitiyor. Onun için hiç bu sahada oynanan, görüyorsunuz da bahis skandallar var. Bir hakemin kaç milyon TL, 7 milyon TL bahis oynadığı ortaya çıkıyor.
Evet, evet. Tamam.
Hiçbir zaman cebinizdeki parayı boşa harcamayın. Sadece zevkinizi yapın diyorum ben. Bütçelerinizi açmayın. Çünkü bu futbol beni takip eden takipçileri biliyor. Ben her zaman derim %10'u şimdi sahada oynanıyor. %90'ı saha dışında oynanıyor. %90'ı saha içinde oynamış olsa ben bu maç yani bu hafta bütçenizi açın parayı alabilirsiniz derim ama sahanın içerisinde %90'ı oynanmıyor artık.
Evet.
Çünkü saha dışı etkenler çok.
Bundan sonra daha dikkatli olunması gerekiyor.
Çünkü futbolcu öyle milli maç milli takımda ama bir futbolcu bakıyorsun bir menajerin, diğer futbolcu bakıyorsun diğer menajerin. Hepsi menajerlere bağlı olduğu için hangi futbolcunun hangi maçta ne oynayacağını. Adam bakıyorsun Fenerbahçe Giresun maçını izledi ben örnek diyorum. 40. dakikada Fenerbahçe kırmızı kart veriyor, Giresun yeniyor. İstanbulspor Fenerbahçe maçını izliyorum. Fenerbahçe'de futbolcu 40. dakikada kırmızı kart görüyor. İstanbulspor yeniyor. Yani Fenerbahçe ligde şampiyonluğu kaçırdığı sene 3 tane küme düşen takıma kendi sahasında puan kaybetti. Ümraniyespor, İstanbulspor, Giresunspor. Ha, ben bu maçlarda şike oldu falan demiyorum. Ama futbolcu bilemezsin. Bu yabancı futbolcu bilemezsin kimin ne yaptığını. Adam kendi maçında kırmızı kart olur oynar, basar parayı. Görür kırmızı kartı, zararı kim görür? O futbolcu cebini doldurur. Görür, zararı kim görür? Türkiye'nin, dünyanın birinci, yani dünya çapında bir futbol takımı ne olur? Puan kaybeder, şampiyonluğu kaybeder.
İşte bak bir puanla iki puanla neler gitti.
Olmuyor mu? Oluyor. Beşiktaş bugün Gençler Birliği'ni yenmiş olsa, 10 kişi kalmış Galatasaray'ı yenmiş olsa, değil mi? Şu an neredeydi puanı?
Bir anda yukarılardaydı.
Trabzonspor Galatasaray'a oynadığı futbolun onda birini %60'ını Alanyaspor'a karşı oynasa ne olacaktı?
3 puan alınacaktı.
3 puan alsaydı kaç puan olacaktı?
Bir anda işler değişiyor.
Yani onun için yani futbolda şunu bileceksiniz. Hiçbir zaman yok bu banko maç diye düşünmeyeceksin. Bugün şunu söylüyorum. Galatasaray bugün Kocaelispor'la oynadı. Herkes ne yaptı? Galatasaray fark attı. Öyle değil işte. Futbol sadece sahada oynanmıyor.
İşte o karşılaşmadan dolayı da büyük bir ihtimalle devir ondan gerçekleşti.
Ha, devir ondan gerçekleşti ama şimdi mesela Manchester City maçını izliyorsun. Ben bunu Türkiye'ye göre demiyorum. Her maçta şike var, şu var, bu var demiyorum. Futbolda şimdi mesela Manchester City maçını izleyin. 10. dakikada gol oluyor. 1-0 veya 2-0 oluyor maç. 12. dakikada. 80-90 dakika daha gol oluyor. Maç 2-0 bitiyor.
Bu artık ona göre oynayan. Ben demek istedim, anlayanlar anladı. Zaten futbolun içerisinde olan insanlar. Onun için yani hiçbir şeye, müsabakaya güvenmeyin. Çünkü bu futbol. Şimdi bakacaksın, ben şimdi kendim şunu söylüyorum. Kendi fikrime söylüyorum. Bu haftadan sonra çoğu bazı bu şike bahis olaylarına karşı zaten bu şikeden yargı. Bu şu anki operasyon bahis olarak yargılanmayacak bence.
Hı hı hı.
Şikeye girecek. Çünkü kendi müsabakalarına oynadıkları için o başkanlar ve hocalar cezaevine girdi.
Hı hı hı. Hı hı.
Normalde kendi müsabakalarına oynamamış olmuş olsaydı cezaevine girmeyeceklerdi. Anladın mı? Başka müsabaka oynamış olsalardı sadece futbol yasasından gireceklerdi. Ama şu an cezaevine girmelerinin sebebi kendi müsabakalarına, kendi takımlarına bahis yaptıkları için cezaevine girdiler. Hakem olsun, başkan olsun.
Onun kararını da artık yargı verecek.
Onu sargı verecek ama şunu da söylüyorum. Bundan sonra bekleyin. Çoğu futbolcular, çoğu teknik adamlar kulüplerinden eğer o işlere karışmışsa istifa edecekler. Bazı futbolcular sakatlık numarası yapacak. Futbol yok diyecek, sakatlığım uzunlandı, bir sene futbol oynayamayacak. Halbuki bilecekler ki, bilmiyorlar ki bahis olayından dolayı karıştığı için isminin açıklanmaması için orada çok sümen altı olacak. Adam olan git kurtarır. Adam olmayan yandı gitti.
Hepsini bekleyip göreceğiz sevgili Kemal.
Göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sürpriz çok.
Ağzına yüreğine sağlık.
Bunlar da fındık, bunlar da çekirdek kabuğunu doldurmaz bu olaylar. Çünkü bunlar sadece figüran.
Sevgili izleyenler, Spor Toto Tuttur programında Kemal'le birlikte olduk. Ben Fırat Akyol, karşımda Kemal Başak. Bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yine bu platformda F TV'de sizlerle beraber olacağız. F TV sizin kanalınız. Kanalıma da abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Arena Lezzet Durağı'na bir kez daha katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.